Freedom Televizyon kanalının izleyicilerine merhaba. Ukrayna ve dünyadaki olayları bizimle takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi bu saate ait en önemli haberler ve bizim zamanımız. Stüdyoda Yuri Kolevich. Rus ordusu Ukrayna'daki hedef noktaları saldırmaya devam ediyor. Bu gece işgalciler Zaporijya bölgesini bombaladı. Dört kişi yaralandı. Yaralılar arasında bir yaşında bir çocuk da var. Bunu Bölgesel Askeri İdare Başkanı Ivan Fedorov bildirdi. Konutlar ve altyapı tesisleri hasar gördü. Zaporijya bölgesinde yaşayan neredeyse altı bin abone şu anda elektriksiz kaldı. Rus ordusunun Sumı ve bölgesine düzenlediği saldırı sonucu dört kişi yaralandı. Yaralılardan ikisi çocuk. Bu bilgi Ukrayna Ulusal Polisi tarafından bildirildi. İşgalci ordu bölgedeki yirmi bir yerleşim birimini bombaladı. Konutlar, idari binalar ve demiryolu altyapı tesisleri hasar gördü. Donetsk bölgesinde Rus bombardımanları sonucu bir çocuk daha hayatını kaybetti. İstilacı ordu Slavyansk'a hava bombalarıyla saldırdı. on bir yaşındaki bir kız çocuğu ve annesi hayatını kaybetti. yedi kişi daha yaralandı. Yaralılar arasında yedi yaşında bir kız çocuğu da var. Ayrıca Rus ordusu Harkiv bölgesine saldırdı. altı kişi yaralandı. Yaralılar arasında altı ve üç yaşlarında üç çocuk bulunuyor diye bildirdi Bölge Askeri İdaresi Başkanı Oleg Senegubov. Rus askerleri Harkiv bölgesinde çeşitli tip ve sınıflarda insansız hava araçlarını aktif olarak kullandı. Sivil altyapı tesisleri hasar gördü ve yıkıldı. Odesa bölgesinde Rus birlikleri enerji altyapısına saldırdı. Sonuç olarak üç topluluktaki yerleşim yerleri kısmen elektriksiz kaldı. Bunu Bölge Askeri İdaresi Başkanı Oleg Kiper bildirdi. Kritik altyapı tesisleri jeneratörlerden yedek beslemeye geçirildi. Ayrıca Rus birlikleri Herson ve bölgesindeki kritik sosyal altyapıya da saldırılar düzenledi. sekiz kişi yaralandı, bunlardan biri çocuk, bir apartman ve beş müstakil ev hasar gördü. Geçtiğimiz gece boyunca Rus ordusu Ukrayna'ya toplam yüz yirmi beş insansız hava aracı fırlattı. Bunların sekseni Şahed tipiydi. Hava savunma güçleri yüz on insansız hava aracını etkisiz hale getirmeyi başardı. altı farklı bölgede tam on üç saldırı İ H'sının isabet ettiği tespit edildi. Ukrayna'ya doksan milyar euro kredi. Çarşamba günü Avrupa Parlamentosu Ukrayna'ya askeri harcamalar için finansman sağlanmasını oylamayı planlıyor. Bunu Avrupa Parlamentosu Başkanı Roberta Metsola açıkladı. Daha önce oylamanın Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik tam kapsamlı işgalinin dördüncü yıl dönümü olan yirmi dört Şubat'ta yapılması planlanıyordu. Ancak Avrupa Parlamentosu'ndaki siyasi gruplar arasında anlaşmaya varıldığı için oylama daha erken bir tarihe alındı. Bu, Avrupa Komisyonu'nun Avrupa Birliği'nin uzun vadeli bütçesi garantisiyle uluslararası piyasalardan para toplamasına olanak tanıyacak.
Japonya ise Ukrayna'ya Amerikan yapımı mühimmat ve ekipman tedariki konusunda NATO girişimine katılmayı planlıyor. Japon kamu yayıncısı N H K'nın verilerine göre Tokyo finansman sağlayacak. Sadece radar sistemleri ve kurşun geçirmez yelekler dahil olmak üzere ölümcül olmayan savunma ekipmanları için. Bir NATO yetkilisi Ukrayna için ölümcül olmayan ekipmanların bile önemli olduğunu belirterek Japonya'nın bu girişime katılımının önemli bir adım olduğunu sözlerine ekledi. Ancak İspanya, Ukrayna savaş uçaklarının etkinliğini artırmak için uzun menzilli Meteor füzesini modernize ediyor. Gripen. Defense Express'in haberine göre Ukrayna Hava Kuvvetleri teslimatın bu yıl içinde yapılmasını bekliyor. Bu füzenin özelliği katı yakıtlı hava soluyan bir motora sahip olmasıdır. Bu motor füzenin ilk yüz kilometreyi bir buçuk dakikada kat etmesini sağlıyor. Ukraynalı skeleton sporcusu Vladislav Heraskevich'e iki bin yirmi altı olimpiyatlarında Rusya'nın tam ölçekli savaş sırasında öldürdüğü Ukraynalı sporcuların resimlerinin bulunduğu kaskı kullanması yasaklandı. Heraskevich bu hakkı için mücadele edeceğini vurguladı ve Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne resmi başvuruda bulundu. Ukrayna Ulusal Olimpiyat Komitesi de ilgili başvuruyu gönderdi. Ukrayna Komitesi'nde kaskın güvenlik gereksinimlerine ve kurallara tamamen uygun olduğu vurgulandı. Uluslararası Olimpiyat Komitesi, kaskın siyasi sloganlar veya ayrımcı unsurlar içermediğini belirtti. Ve bu durum doğrulandı. Resmi eğitim sırasında belirlenmiş olan standartlara tam olarak uygun şekilde
Dmitri Şerpar ile Lillehammer'deki Gençlik Olimpiyat Oyunlarında aynı takım içerisinde birlikte yarışmıştı. Kendisi bir artistik buz patencisiydi ve aralarında bir de boksör olan sporcular vardı. İşte karşınızda Maxim Galinichev, Gençlik Olimpiyat Oyunlarında madalya kazanmıştı. Ayrıca biatlet Yevgeny Maltsev de var gördüğünüz gibi. O öldüğünde sadece on dokuz yaşındaydı. Bugün onlar da olimpiyatlarda yanımdalar. Dünyaya Ukrayna'daki büyük fedakarlıkları göstermek ve savaşın ne korkunç olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu korkunç durumda Ukrayna'yı destekleyin.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de duruma tepki gösterdi. Ukrayna takımına ve Vladislav Heraskevich'e teşekkür eden lider, mücadelenin bedelini dünyaya hatırlattıklarını vurguladı.
Bu gerçekten de spor müsabakalarında rahatsız edici, yersiz ya da siyasi bir eylem olarak adlandırılamaz. Bu tüm dünyaya modern Rusya'nın ne olduğunu hatırlatıyor. Ve tam da bu, sporun küresel rolünü ve olimpiyat hareketinin tarihi misyonunu herkese hatırlatıyor. Her şey barış ve yaşamla ilgili. Ukrayna bu konuda dürüsttür. Rusya bunun tam tersini kanıtlıyor. Vladimir Zelenski, Ukrayna Cumhurbaşkanı, Telegram'da.
Peki sonra da Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine aktarılan yardımlardan, Ukrayna Silahlı Kuvvetlerimizi yurt dışında destekleyenlerden bahsediyoruz. Lutsk'ta bulunan Letonyalı gönüllüler, Ukrayna savunma güçlerine kamyonetler, S U V'ler, kargo kamyonetleri ve on iki araç bağışladı. Çeşitli birliklerden askerler, araçları mümkün olan en kısa sürede teslim almak ve kullanıma sokmak için bizzat cepheden geldiler. Daha fazla ayrıntı haberin ilerleyen bölümlerinde. Andres
Golbis gösteriyor ki birliğine yeni bir araba teslim edildi. yetmiş üç yaşındaki Letonyalı yüz on sekizinci Bölgesel Savunma Tugayı'nda görevli bir asker.
Çocuklardan gökyüzünü korumak için bu aracı aldım. Mobil ekip için böyle bir araç istedik ve işte böyle bir araç aldık. Üzerine taret makineli tüfek yerleştireceğiz ve çalışmaya başlayacağız.
Kendi ülkemden gönüllülerden sürekli destek almak güzel bir duygu diyor. Andris kırk yıldır Ukrayna'da yaşıyor. Burada eşi var, burada çocukları doğdu ve onlar da cephede kendi ülkelerini savunuyorlar.
Kızı da görev yapıyor, o da bölgesel savunmada.
Kızım yerel savunmada makineli tüfekçi ve sağlıkçı. Küçük oğlum yüz on. Keşif birliğinde bense tecrübemle çocukları eğitiyorum. Kızımın eşi olan damadım ise hayatını kaybetti. Özel kuvvetlerdeydi, iki yıldır aramızda değil. Kendi birimi için aracı teslim alanlardan biri de savaşçı Dmitri Bezverniy. O, beşinci Ayrı Taarruz Tugayı'nda görev yapıyor. Gönüllü olarak üç yıl önce katıldı. Şu an Dmitri izinde. Ancak dönünce cepheye kardeşleri için yeni bir araçla dönecek.
beşinci Taarruz Tugayı doğudaki sıcak bölgelerin çoğunda Donetsk'te görev yapıyor. Orada görevler başarıyla yerine getiriliyor. Ancak bu sadece Donetsk ile sınırlı değil. Ayrıca Dnipropetrovsk ve Zaporijya bölgelerini de kapsıyor. Aracın nereye gideceğini söylemek henüz zor. Anlıyorsunuz, düşman araçların peşinde çünkü askerler görev için bu araçlarla hareket ediyor. Evet, mesela sürücüler gibi görünüyor. Evet, sürücü mevzilere götürüyor ve hepsi bu. Bu da çok riskli bir meslek çünkü onların peşine düşülüyor.
Letonyalı gönüllüler, Rusya'nın tam kapsamlı işgalinin başlangıcından beri Ukraynalı savunuculara yardım ediyor. Birçoğu bunu iki bin on dört yılından beri yapıyor. Sadece son iki yılda cepheye iki yüzden fazla araç ve özel ekipman gönderdiler. Bu sefer askerler için on iki araç ve yüz bin euro değerinde elli kadar jeneratör ve şarj istasyonu getirdiler.
Biz sürekli takip ediyoruz. Sizin gibi partnerlerimizle, askerlerle iletişim halindeyiz ve elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz.
Böylelikle hem de yani daha fazla katkı sağlayalım. E, Letonya olarak e, ülkemiz size gerçekten de faydalı olsun.
Askerler için otomobilleri ve jeneratörleri Ukraynalı hayırseverler ve Letonyalılar satın aldı. Birkaç yıldır tüm bunlar Ukrayna Orman Savaşçıları Birliği aracılığıyla ulaştırılıyor. Şu anda iki bin beş yüz orman işletmesi çalışanı farklı birliklerde silahlanarak Ukrayna'yı savunuyor. Bu yüzden yardımların bir kısmı da onların ihtiyaçlarına gidiyor.